Anadolu Üniversitesi Radyosu 101.7 Radyo A'dan hepinize merhaba. Misafir Odası'nda ben Nur Demir. Tanıdığım, sevdiğim birini konuk ediyorum. Kendisi eski bir radyo ağalı. Bizi mutlu eden, yaptığı işlerle keyiflendiren bir radyo ağalı. Onur Yar, hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum <laughs> bu güzel sunumunuz için.
Hep böyle gitmeyecek, korkma. <laughs>
Dedim ki acaba aralarda ters de şeyler söylenecek mi ama şu anda iyi gidiyor. Çok teşekkür ederim.
Yok yok.
Hoş bulduk.
Niye ters şeyler söyleyeyim? <laughs>
Yani bilmiyorum, 15 yıldır tanıdığım Nur <laughs> arada bir şeyler söyleyebilir yani.
Değil mi? <laughs> Ya ilk radyonun hani R'sinden başlayıp öğrenmeye başladığım zamanlarda sen vardın. O yüzden saygıdan yapmayacağım öyle şeyler.
Evet. Ah, teşekkür ederim.
İletişim Bilimleri Fakültesi'nde bugün keyifli bir seminerin vardı.
Hı hı.
Aşk mı para mı?
Aynen.
Nasıl geçti?
Valla güzel. Ben bu semineri yapmaktan çok keyif alıyorum.
Hı hı.
Öğrencilerle bir arada olmaktan. Bir kere zaten paylaşmak benim çok sevdiğim bir şey.
Hı hı.
Bende ne varsa, ne oluyorsa onu paylaşmak. İşte son paramı, son ekmeğimi <laughs> olsun. Ve insanlar benden paylaşmamı istedikleri sürece de onlara gidip paylaşmaya devam edeceğim.
Hı hı.
İletişim Fakültesi de benim yaptığım mesleklere yakın bir fakülte olduğu için o öğrencilerle bir araya gelmek de keyifli.
Evet.
Eskişehir'de olmak, burada olmak çok güzel.
Hı hı.
Benim okulum burasıydı. Ben işletme mezunuyum. Okulum burası deyince yanlış anlaşılmasın.
Evet. Hı hı.
Hani yaptığım işleri gören insanlar herhalde iletişim mezunu falan diyorlar ama işletme mezunuyum. Ben de şaşırıyorum nasıl mezun oldum diye ama gerçekten <laughs> mezun oldum yani. O yüzden burada olmak çok keyifli. Yani okulda olmak.
Ay, değil mi?
Eskişehir'le ilgili bir sürü anımı da anlatma fırsatı buldum.
Anı var. Senin için de bir böyle şey oldu, flashback gibi bir şey oldu.
Aynen öyle. Kolay değil tabii yani 30-40 yıllık bir geçmişim var. <laughs> Bazılarını hatırlamakta zorlandım yani.
<laughs> Aşk mı para mı? Özellikle öğrencilerin çok katıldığı bir seminer. Aşk mı para mı? İlk böyle etapta diyorsun ki herkese bir sordun. Seminerden azıcık ipucu vereceğim ama senin için hangisi?
Hı hı. Hı hı. Benim için aşk mı para mı'nın temsil ettikleri anlamında, şimdi bunu ilk defa duyanlar yani bildiğimiz anlamda parayı reddediyor zannedebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hiç öyle değil.
Benim için tamamen aşk, evet tamamen aşk.
<chuckles>
Çünkü yıllardır yalnızım Nur ve aşk <laughs> hayatımda büyük bir eksiklik.
Hı hı.
Onun tamamlanmasını istiyorum. Para da onunla bu eksikliği <laughs> anlatıyorum.
Bu eksikliği anlatıyorsun zaten.
Nasıl yalnız kaldım?
<chuckles>
Bana uygun biri nasıl bulunabilir? Yani evlilik programlarının bir <laughs> farklı versiyonu gibi. Ya aşk tabii ki, çünkü ben gönlümden geçtiği gibi her insanın istediği şey odur. İstediğini yapabilmek, istediği gibi yaşayabilmek, kalbinin sesini dinleyebilmek. Bazılarını yapıyoruz, bazılarını yapamıyoruz ama benim niyetim o. Hayatımda da her gün bana kendi içimden yapamazsın, şu olamaz diyen sesleri mümkün olduğunca o seslerle vedalaşıp da her şeyi mümkün ve yapılabilir hale getirmek. Ki öyle de yaşıyorum. Bu bir yolculuk, her gün adım adım bu aşk dediğim yani sevgiyle kurduğum hayatımı daha fazla genişletmeye çalışıyorum. O yüzden benim tercihim her zaman aşk ama bu öyle bir aşk ki Hayatı keyifle, güzelliklerle yaşamak. Bunun içinde her şey var.
Hı hı.
Para da var, bolluk da var. Maddi, manevi her şeyin güzelliği ve para ve bolluk olduğu zaman da bu keyifle gelen bir hale bürünüyor. Yani para için çalışmak ya da mevki için, bir şey için çalışmak değil. Ben kendim için, kendi istediğim gibi yaşayacağım.
Hı hı.
Onun yanında da bir sürü şey gelecek. Aslında şeyi bu. Aşkın kariyerle ilgili karşılığı bu.
Hı hı. Kariyerdeki.
Ben de bunu her gün hayatımda çoğaltıyorum ve mümkün olduğunu gördüm. Kariyerimde fark etmeden bunları yaptığımı, daha sonra fark edince de bunu daha fazla büyütmeye başladım.
Ama etrafımıza baktığımızda bu dediğinin çok az olduğunu görüyoruz, öyle değil mi? Yani hani hem sevip hem para kazanmak diye bir şey var mı diye soruyoruz aslında.
Evet, aynen. Sevdiği meslekleri yaparken de çok eğlenemeyen insan var.
Evet.
Eğlenemeyen çok insan var, düzelteyim.
O kalıplar değil mi? Hı hı.
Aynen öyle. Çünkü ben mesela benim yaptığım radyo programı diyelim ki 2 saat normal saat. Yani 2 saatte doyuyorsun.
Hı hı.
Ben doyuyorum mesela. Şimdi bunu sen yayını doldurmak için 4 saate çıkarırsan ve programcını da buna mecbur edersen o benim için bir eziyet haline gelir.
Hı hı.
O yüzden sevdiğimiz işleri de en uygun halleriyle sevdiğimiz gibi yapabilmek çok önemli.
Mümkün mü yani?
Çok mümkün. Hayatta her şey mümkün aslında. Sadece bu değil, her şey mümkün.
Gerçekten.
Aynen öyle. Bunu ilk defa ben söylüyorum. Hayatta her şey mümkün.
<laughs>
Bize imkansız gelen aslında düşüncelerimiz ve inançlarımız. Biraz böyle şeye ineyim, bilinçaltına ineyim hazır.
Hı hı, hı hı.
Uzanalım biraz. Dinleyenler gözlerini kapatsınlar. Bilinçaltında birçok düşüncemiz ve inancımız var. Bazılarının bize mümkün olduğunu söylüyor. Biz onları yapabiliyoruz. Bazılarının mümkün olmadığını söylüyor. Onları ya adım atmıyoruz ya atarken ürkek davranıyoruz. Bazen cesurca davranıyoruz. Bir bakıyoruz olmuş.
Olmuş.
Hiç öyle değilmiş. O yüzden her şey mümkün.
Güzel. Bu inanca bir kere sahip olabilmek çok güzel. İşin zor kısmı galiba bence o. Çünkü senin seminerde de çok değindiğin bir şey var, korkularımız.
Hı hı. Hı hı.
Bu korkular gerçekten baş edilebilen şeyler mi?
Kesinlikle, çünkü onları ediniyoruz. Yani insanın saf orijinal halinde, evet, saf orijinal halinde korku yok aslında.
Hı hı. Öğrenilen bir şeydir denir zaten. Hı hı.
Bunu nereden, nasıl da kanıtlayabilirim size? Dünyada her insanın farklı korkuları var.
Hı hı.
Yani insanın donanımında korku olsaydı hepimizde aynı korkular aynı derecede olurdu. Şimdi senin çekindiğin bir şeyden ben o kadar çekinmeyebilirim ama benim çok korktuğumdan da sen korkmayabilirsin.
Hı hı.
Ortak korkularımız olabilir. Bunlar sonradan edindiğimiz, yani bilgiyle, deneyimlerle edindiğimiz korkular. Bazen deneyimle bu korkuların üstesinden gelebiliyoruz. Artık vedalaşabiliyoruz. Ama bu günümüzde bir sürü spiritüel çalışma var. Çok net bir şekilde insanların ulaştığı ve çok ilgi var zaten bu konuya, biliyorsun. Buna eğildiği zaman insan gerçekten antrenman yapar gibi her gün vedalaşabilirsin korkularınla.
Peki insan kariyerini planlarken, yani öğrencilere aktardığın şeylerden biri de o.
Hı hı.
Kariyerini planlarken en çok hangi korkularla karşılaşıyor?
Hocam çok güzel bir soru. Ancak az önceki cevabın aynısını söyleyeyim.
<chuckles>
Herkesin kendine göre korkusu var.
Hımm.
Mesela
Çok para kazanmak mesela ya da para getirmesi bir korku mudur? Korkudur.
para kazanamamakla ilgili de korkun olabilir.
Hı hı.
Yani hak etmediğini düşünebilirsin. Dersin ki ben çok parayı hak etmiyorum.
O!
Çok paraya layık bulmazsın. Kendini güzel bir hayata layık bulmayabilirsin. Bir de fazla paradan korkabilirsin.
Evet, doğru. Hı hı.
Örnek.
Beni değiştirir fazla para deyip.
Yani evet, değiştirir, baş edemem.
<chuckles>
Mesela bazen Nelson Mandela'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki en büyük korkumuz aslında güzel, yani şimdi tam hatırlamıyorum ama en büyük korkumuz kendi içimizdeki yetenekleri dışarı çıkarmak ve parlamaktır falan der mesela.
Hımm. Hı hı.
Çünkü insan içinde bulunduğu alan onun için konforlu alan olunca onu çok oynatmak istemeyebilir. O yüzden yıllarca insanlar bazı işlere mahkum bir şekilde köle gibi yaşıyorlar değiştirmek yerine. Herkesin bu anlamda korkusu farklı. Ben mesela diyelim ki kariyerimi kurarken anne babamdan çok çekiniyor olabilirim. İşte onlara layık olmak ya da bulunduğum çevreye ters bir şey yapmamaya çalışabilirim.
Hı hı.
Kimisi benim mesela daha çok kendimle ilgiliydi derdim. Kendimde çok değersizlik, layık olmama korkularım vardı. Çok ciddi anlamda. Ben hep genelde kendimi aşarak devam. Dışarıya karşı değil de kendimle mücadelem vardı.
Hı hı.
Benimki daha çok onunla ilgiliydi yani.
Herkesin hayatında genellikle kırılma noktaları olur. Kendi hayatını şöyle bir çok gözden geçiren bir adamsın anladığım kadarıyla.
Seninle tanıştığım gün benim için <laughs> demek ki ikimizin de kırıldı.
<chuckles> Benim için de kırılma noktasıydı. <laughs> Ha, evet ya. Radyoyu sevdim ama ben hem seninle tanışıp hem de radyoyu sevmiş olmak.
<laughs>
Çok güzel şeyler öğrendim çünkü senden.
Evet, teşekkür ederim.
Hani mikserin hangi potunu kaldırınca nereye ses gidiyor, ne oluyor?
<laughs>
Konuşurken ne demek lazım? Hepsini öğrenmiştim. Senin için kırılma noktası çok kötüydü, hatırlamayalım.
Ya ben senin ilk yayınını hatırlıyor musun Nur?
<laughs>
<laughs> Şimdi Nur kameralar da burada hazır, anlatayım.
Allah. <chuckles>
Şimdi ben o zaman müdür yardımcısıyım ve Nur ilk yayınına çıkacak.
Müzik direktörüsün aynı zamanda.
Aynı zamanda müzik direktörüm, aynı zamanda çöpleri ben atıyorum radyoda. O derece işlerim var yani.
Her şey. <chuckles>
Şimdi Nur yayına çıkacak, sabah programı yapıyor. Ben de kalktım sabah radyoyu dinliyorum. Şimdi muhakkak hata olması, terslik olması yani mümkün, çok mümkün bir şey yani.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Kalktım, daha ilk şarkı anonsunu yaptı. Şarkı, o zaman CD çalıyoruz. Şarkının 30. saniyesinde şarkı durdu. Tahmin ettim, hemen anladım. Yanlış CD'yi çıkardı, çalan CD çıkardı. Ondan sonra zaten tahmin ediyorum tepe taklak inmiş ve devamında bir iki anonsunu daha dinledim. Sonra şey yaptım. Sonra radyoya geldim, Nur yok. Yani bedenen var, ruhen yok.
<chuckles> Evet.
Dedim ki, yani odaya çektim. Bak kızım dedim. <laughs> Yavrum.
Bu işler böyle olmuyor.
Dedim ki sen dedim ilk programında yani çok muhteşem, hatasız, acayip güzel bir program.
<chuckles>
Bak bugün gibi hatırlıyorum.
Hı hı.
Öyle bir program yapacağını mı zannediyordun falan deyince bu bir ağlamaya. Yok. <laughs> Öyle bir, evet öyle bir şey vardı ama öyle olmuyor yani.
Evet, herkes kusursuz başlamak istiyor ama. Hı hı. Hiç öyle olmuyor. Doğru, kusursuz başlamasan da sonrası güzel gelebiliyor.
Evet.
En azından onu kanıtlamış olayım.
<laughs>
Kırılma noktan.
Kırılma noktam zannediyorum Karma Türk'te çalışıyorum. Her şey muhteşem gidiyor.
Hı hı.
Yani kariyerimle ilgili zirveye doğru gidiyorum falan böyle.
Çok güzel bir program vardı. Hı hı.
Evet, Onur Yar'la Sabah Karması diye. İşte Mesut falan da vardı.
Hı hı.
Acayip böyle zirveye doğru gidiyorum. Güzel para kazanıyorum falan böyle. Hep hayalini kurduğum şeylere sahip olmaya başladım. Çünkü sahip olmak, ben paraya sahip olmaktı benim en büyük amacım.
Hı hı.
Çünkü parayla her şeyin olabileceğine inanıyordum. Ki insanlar bunu oldurdulardı ama parayla huzurunu yakalayamıyorsun. İşte öyle bir şey var. Ve paraya bağlı olduğunda onun gitmesini istemiyorsun.
Hı hı.
Hayatta neye bağımlı olursan ol, ona yapışmak zorunda kalırsın.
Değil mi?
Çünkü onunla varım, varım zannediyor insan. O dönem radyo kapandı, her şey tepetaklak oldu ve hiçbir şey benim istediğim gibi gitmedi. Hiçbir radyo benimle çalışmayı talep etmedi. Para kazanamıyorum, para kaybediyorum. Maddi manevi çok sıkıntılı bir döneme girdim. Ve o zaman bu kişisel gelişim çalışmalarıyla karşılaştım.
Hı hı.
O ikisi işte çok güzel bir döneme denk geldi ve ben de o zaman kendimi, hayatı, yaptıklarımı çok daha iyi anlamaya başladım. Kırılma noktası herhalde o dönem.
Seminerde bahsettiğin içindeki çocuk vardı. Orada seminerde sormadım da şimdi sorayım. Sen gerçekten içindeki o çocuğu yaşatabiliyor musun?
Hı hı.
Bu içinde bulunduğun şartlarda?
İçindeki çocuk aslında şu, şöyle bir şey. Çocukken az önce tarif etmiştim.
Hı hı.
Çocukken genelde özgürüzdür, İstediğimiz gibi davranırız. Seni sevmedim falan deriz ya da seninle oynamayacağım bilmem ne.
Rahatlıkla, evet. <chuckles>
Dediğim gibi salonda altına doldurursun, kimseyi umursamazsın falan. Çocukken rahatsındır. Aslında içindeki çocuk o.
Hı hı.
İstediğin gibi davranabilmek meselesi.
Hı hı.
Korkularından, endişelerinden ve seni tutan inançlarından sıyrılmaya başladığında zaten o çocukluk hallerine geri dönüyorsun.
Doğru.
İçimizdeki çocuk dediğimiz şey aslında o. Yani hayatı yaşarken arada bir içimdeki çocukla da konuşuyorum falan. Bu da mümkün çünkü saf ve hiçbir şeyi önemsemeyen, yani hiçbir şeyden korkmayan, çekinmeyen bir tarafın da var aslında.
Hı hı.
Zaman zaman da mesela kalkıp dolaptan su alıp içeceksin. Susadın. Şimdi bir korkun olur mu bununla ilgili? Yani genel olarak <laughs> dolapta suyu ağzımı bulamazsam falan diye.
Ya dolapta su yoksa diye.
Şimdi korkun yok, o yüzden kalkıp dolaptan suyu alıp rahatlıkla içebiliyorsun.
<laughs> Hı hı.
Bu çocukça bir şey. Yani korkusuzca ve safça. Aslında çocukluk meselesi bence bu.
Bu. Peki çok önemli. Herkes de onu bekliyor senden. Herkes meslek seçecek. Hepimiz işte öğrenciyiz.
Hı hı.
Benim hala devam eden bir öğrencilik sürecim var. Herkes mesleğini seçecek.
Hı.
Hadi 4 tane şey önerelim. Böyle başlık başlık. İsteyeyim mi senden?
Neyle ilgili ne önereceğim?
Meslek seçimiyle ilgili.
Meslek seçimiyle ilgili dikkat etmeniz gereken.
Sevdiğiniz. Dikkat.
Ha.
Hı hı.
Şimdi birincisi
Bir 5 yıl sonra o meslekte kendini gördüğünde hani ah dememesi için.
yani şöyle söyleyeyim. Aslında insan, seminerden anlattım, ne istediğini çok iyi bilir.
Hı hı.
Şimdi mesela bir restorana gittin.
Can acayip lahmacun istedi. Tamam mı? Kebapçıya gittin. Lahmacun, lahmacun, lahmacun diyerek böyle restorana gittin. Ondan sonra menüye baktın. Sonra dedin ki ulan yan tarafta çok güzel kızlar var. Şimdi lahmacun yersem şöyle mi olur?
Hı hı.
Ondan sonra menüye baktın, kebap mebap da var. Onunla onu birleştirsem falan. Ondan sonra lahmacun gitti.
Silindi. O istek kayboldu.
Sen kayboldun. Aslında senin asıl istediğin lahmacun.
Hı hı.
Yani o yüzden insan meslek seçmez aslında. İnsanın mesleği bellidir. Çünkü meslek kendini ifade etmek için bulduğun bir alandır. Yani çocukken mesela acaba körebe üzerine mi ihtisas yapsan? Saklambaç bana daha uygun. Hayır. O anda ne seviyorsa çocuk onunla oynar. İp atlayacağım, ip atlar. Sıkıldı mı top oynayacağım, top oynar. Hayatı da böyle yaşamak, mesleği de böyle seçmek lazım. Kendin ne istiyorsun?
Hı hı.
Ama tabii ki az önce konuştuğumuz, tamam ben istiyorum da geliyor ardından.
Hı hı. Hı hı.
İşte ailem buna izin verir mi? Ya da açtın aileni falan filan. Bu zamanda bu sektörde iş bulabilir miyim? O sektörden para kazanabilir miyim? Bunların hepsi birer sanal korku. Korku dediğin sanal bir şey. Korku dediğin bugün var yarın yok. Ya da bugün yok yarın var.
Özel bir seminer alabilir miyim diye ben burada.
<laughs> O yüzden o sanal şeyler seni aslında içinden geçtiğin şeyler.
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok komik. Bunu bir kitapta okumuştum. Hangisi hatırlamıyorum. Diyor ki kitapta korkuya yani korkunun gerçekleşmesinden korkarak yaşadığın acı ve sıkıntı korku gerçekleştiğinde yaşadığının 100 katı falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani korku yaşadığın zaman başına gelecek geçiyor hemen.
Ben de bunu şey derim.
Ama yıllarca o olur mu, başıma bu gelir mi diye korkuyorsun.
Olur mu, gelir mi? Aynen aynen. Şey diyorum ben de bununla ilgili, hani kuruyorum kafamda, ay evet diyorum böyle olursa üzülürüm ve üzülmeye başlıyorum. Sonra bir gün fark ettim, dedim ki Nur, önceden üzülmek o anki acını azaltmıyor senin.
Evet.
Yani yine aynı şekilde üzülüyorsun, o yüzden düşünmemeye çalış.
Aynen.
Ama bir seminer fikri dur var <laughs> oluşum. Çünkü şunu söyleyeceğim. Hani Onur Yar'ı tanıyorum. Ondaki ego böyle gidebildiyse <laughs> çoğumuz egodan kurtulabiliriz bence. Şunu sorayım. Neler yaptın? Hadi bir sıralayalım.
Neler yaptım?
Hı hı.
Kariyerimde mi?
Evet. Okulla başlayalım mı? Çok şahane bir dönem çünkü.
Başlayalım. <laughs> Okul, önce bir 4 sene okul kazanamadım üniversite.
<laughs> Kazanamadım. Evet.
Çalışkan bir öğrenci değildim.
Hı hı.
Okula karşı sevgi dolu hislerim yok idi. Çünkü yani zaten okulla hangi öğrencinin sevgi dolu bir ilişkisi var ki? Çok az.
Hı hı.
Vardır muhakkak ders çalışmayı seven, okula gitmeyi seven muhakkak ama insanın yapısına, ruhuna aykırı. Sen özgür olmak isterken seni bir yere sıkıştırmaları, her gün işte önlük giydir, bilmem ne yap, ne bileyim belli dersleri öğren, hayat başka bir şey yapma falan.
Hı hı.
Yani hiç eğlenceli bir şey yok. Neyini seveyim ben okulun? Höyt falan <laughs> diye sinir mikrofonu kırarmışım.
Ya. <laughs>
Üniversitede kazanmam gerek inancıyla kazandım. Gittim ama üniversiteden önce işte televizyon. Televizyonda çalıştık.
Hı hı.
Adapazarı'nda çalıştık.
<chuckles> Ben ve egom.
Elimi de şöyle şeye koyunca Fatih Terim gibi televizyonda çalıştık bir dönem.
<laughs> Evet, çalıştık.
O dönem güzel geçti.
Evet, gerçekten o dönem iki kişiydiniz. Ben ve egom şeklinde.
Evet. <laughs> Televizyonda çalıştım.
<chuckles>
Çok çok güzeldi. Yani program yaptım, seslendirme yaptım. 17-18 yaşındayım.
Hı hı.
Başvurdum yani Adapazarı'na yerel bir kanal. Onu yaptım. Acayip keyifliydi. Üniversiteyi kazandım. 3 sene öyle boş boş geçti. Sonra radyoya başladım. Sonra Radyo A'ya geldim.
Hı hı.
1,5 sene çok acayipti. O zaman karar verdim. Dedim ki kariyerim bunun üzerine yapacağım. Gittim dublaja başladım. Oyunculuğa başladım. İşte bir ara stand-up.
Hı hı.
Sonra seminerler yazıyorum. Ondan sonra ve yalnızım dermiş. <laughs> Ve yani sonra da bu iş başladı.
Hı hı.
Bunların hepsi böyle arka arka acayip. Arada çöktüm.
Değil mi?
Çok zor zamanlar yani
Hı hı. Sanki sen şimdi bunları arka arkaya saydın ya, bunlar böyle pürüpak şekilde gerçekleşmiş gibi.
evet, benim saçlarımın olmadığını bir görseler tanımayanlar.
<chuckles> Tamam. <laughs> O zaman gerçek anlaşılır diyorsun.
Aynen öyle.
<chuckles>
Yani onların hepsi geride kaldı. Ne yaptım derken bunları mı söylesem bu?
Hı hı. Evet.
Böyle görünen ama 6-7 senedir bu kendini fark etmek, o çalışmalar, kişisel gelişim, spiritüalizm falan filan.
Hı hı.
O zamandan beri işte başka bir hayat yaşıyorum. Yani biz niye dünyadayız diye sorardım ben küçükken mesela bak etrafıma. Biz niye yaratılmışız falan, niye buradayız? Hep bunu sorardım, sonradan anladım cevabını. Buldum yani.
Hımm. Cevabı paylaşacak mısın?
Buna da daha sonra uzun uzun.
Hı hı.
Ya biz burada aslında bizim ruhumuz, bizim enerjimiz bir deneyim yaşıyor dünyada. Kendini yakalama deneyimi aslında.
Hı hı.
Kendini kaybet ve bul. Bu bir oyun. Hani birçok dinde denir ya işte bu gerçek dünya değil falan. Evet, bir yanıyla gerçek değil. Kimliklerimiz gerçek değil. Ben Onur olarak gerçek değilim aslında. Çünkü ben Onur olarak sürekli değişiyorum.
Hı hı.
Hangisi benim?
Doğru.
Onur bugün böyle düşünüyor, yarın başka türlü düşünüyor. Bugün böyle bakıyor, yarın başka türlü. Onur ne? Yapamam dediğim şeyleri yapıyorum. Ben onu hayatta bilemem dediğim şeyleri biliyorum. Neyse bendeki değişim. O yüzden bizim kimliklerimiz, cinsiyetlerimiz hep aslında dış görünüşümüz. Bunları zaten aşmaya başlayınca geriye bir şey kalmıyor. Geriye sadece birbirimize duyduğumuz sevgi kalıyor. Aynılık kalıyor yani.
Hı hı.
Bunu fark etmek için aslında bu yolculuğu yapıyoruz. Bence biz böyle başladık bu yolculuğa. Bizim ruhlarımız böyle başladı. Sonra biz bu dünya oyununda farklı şeyler deneyimliyoruz vesaire vesaire. Sonuçta geldiğimiz noktada da dünyada genel olarak bir spiritüalizm durumu var.
Hı hı.
Herkes bir şeyler okuyor, kişisel gelişim, koçluk falan filan. Çünkü çok sıkıştık Nur. Yani dünyanın geldiği noktada çok mutlu değiliz. Çok sıkıştık. Bu kadar istemediğimiz olayların olması, insanların sıkışması, mutlu olmamamız falan filan, hep tüketiyor olmamız, dünyayı gerçekten sürekli bir tüketim cennetine çevirdik ve
Tükettikçe mutlu olduğumuza da inanmaya başladık.
aynen öyle. Yani o korkuları doyurma şeklimiz, dışarıda bir şey üretmiyoruz, kendi imzamız yok, hep bir yerlerde çalışıp maaş alıyoruz ve o kurduğumuz hayatlardan da çok memnun değiliz.
Hı hı.
O yüzden bunları fark etmek, ya bu dediğim gibi bir suç, kabahat falan değil yani.
Hı hı.
Hepimizin bir yolculuğu bu. Bunları fark ettikçe insan kendine geliyor, fark ediyor. Fark ettiğini paylaşıyor mesela benim gibi ya da benim okuduğum insanlar var. Onlar da paylaştılar. Birileri paylaşıyor. Herkes birbirine dokunuyor, dokunuyor. Böyle devam edecek.
Peki sana hani şey diyen oluyor mu? Ya sen yaşadığımız dünyaya bir bak, hani şartlarımıza bir bak. Neden bahsediyorsun diyen oluyor mu?
Tabii ki diyen oluyor. Tabii ki diyen oluyor.
Ne diyorsun?
Ağzına bir çarpıyor.
<laughs>
<laughs> Tabii ki diyen oluyor. O zaman da şöyle diyorum. Aynı şeylere ben de inanıyordum ve ben de yaşıyordum. Ama bugün geldiğim noktada kendi hayatımı anlatıyorum size, paylaşıyorum. Demek ki ben kendi hayatımda keyifli bir yaşam, bir yolculuk sağlayabiliyor ve bunu genişletebiliyorsam bunu herkes yapabilir.
Hı hı.
Ha, sen buna inanmıyorsan olabilir. Eyvallah, ben sana bunu inandıramam ki.
Doğru.
Sen bunu kabulleneceksin. Ben seni ikna edemem.
Hı hı.
O mümkün değil. Ya böyle diyenlere diyorum ki ben kendim, o yüzden kendimi anlatıyorum işte seminerlerde.
Hı.
Yani şey diyemem insanlara, bakın arkadaşlar yanlış gittiğiniz yol yol değil, böyle yapmayın, şunu asla denemeyin, işte öğüt vereyim falan. Hiç böyle bir şeyim yok. Çünkü biliyorum ki bana da zamanında öğüt veren oldu, hiç dinlemedim. Bir de ben buna müsait, uygun değilsem henüz, yani kendi yolculuğumda buna uygun değilsem, bunu aramıyorsam, benim anlattığı, ya bir başkasının anlattığını ben zaten almam.
Hı hı.
Buradan girer, buradan çıkar.
Hı hı, hı hı. Şimdi ben seninle sohbete devam ederim de yemek yiyeceksin ve trene yetişeceksin.
<laughs> Çok açım, evet.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ya.
Yani tanıdığım biriyle sohbet etmek de daha başkaymış.
<laughs> Ne demek?
Çok sağ olasın. Pek çok şey içimde kaldı bu arada. Hani söylemedim. Öyle söyleyeyim.
Artık başka bir zaman telefonla konferans falan bir şey yaparız yani.
<laughs> Telefonla konferans tamamdır.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok sağ olasın. Yeni radyomuzu nasıl buldun?
Ne demek? Her zaman. Bunu daha sonra konuşuruz. Ya çok güzel, çok keyifli. Camlar olması, işte güneş geliyor falan filan.
Değil mi? Biz taşındık da bu arada diye.
Güzel.
<laughs> Onur'un zamanındaki radyo değil.
<laughs> Çok çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Çok keyifli.
Biz de seni çok severek takip ediyoruz.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olasın. Misafir Odası'nda eski bir radyo ağlı konuğumuz da Onur Yar. Güzel işler yapıyor. Çok teşekkür ediyorum kendisine geldiği için. Hoşça kalın.